E, merhabalar arkadaşlar. E, Scout Görüşü'nden herkese merhaba. Dünyanın her yerinden futbol manyakları, futbol delileri biliyoruz, deliriyordunuz.
<chuckles>
Şu an tırnaklarınızı yiyordunuz yani.
<chuckles> <chuckles>
Morita'nın analizi nerede? İşte işin uzmanı da tabii elimizde olunca hemen videosunu çekelim dedik. Ali Can'la beraber. Merhaba Ali Can, nasılsın?
Hoş. Merhaba Yiğit, hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim. İşte geç gidiyor. <laughs> Ee, <laughs> Şimdi e, direkt oyuncuya girelim istersen.
<chuckles>
Hiç boşuna vakit kaybetmeyelim.
Tamam.
Hani şey bir küçük girizgahla başlayalım istersen.
Hı hı.
Artıları eksileri nedir? Profili nasıl bir şey yani?
Hı hı.
Nasıl bir oyuncu? Bir açıkla istersen. Biz öyle başlayalım.
Tamam, direkt öyle başlıyorum. Yani Japonya'da biliyorsun, e, Asya'daki oyuncular özellikle Japonya'da hem e, ilkokuldan itibaren okul takımlarında oynayıp bir kariyerlerine başlıyorlar ya da işte futbol kulüplerinin altyapısında oynayarak kariyerlerine başlıyorlar. E, Morita'nın e, profesyonel yolu biraz daha e, farklı aslında e, alışageldiğimiz yoldan. Çünkü hani lisede oynuyor, sonra üniversitede e, R K U diye bir üniversitede okuyor ve orada futbol oynuyor aslında ve üniversite takımlarının Japonya Kupası'na katılma gibi bir durumu da var. Orada futbol oynuyor. Ve bunu dört sene orada oynadıktan sonra iki bin on sekiz yılında, e, Japonya'nın ve Asya'nın en önemli kulüplerinden aslında Kawasaki'ye transfer oluyor. Ve ilk senesinden itibaren de, e, orada orta sahanın değişmez ismi, ismi oluyor ve daha ilk senesinde iki bin on sekizde lig şampiyonluğu yaşıyor. iki bin on dokuz yılında J League kupasını kazanıyor. Şey kupası gibi. Carabao Cup. Üçüncü kupa gibi, e, söyleyebiliriz. iki bin yirmi sezonunda ise Kawasaki hem ligi kazanıyor hem, e, yerel kupayı kazanıyor. F A Cup gibi, Türkiye Kupası gibi kupayı kazanıyor ve ay-, böylece de ligin en iyi on birine seçiliyor. E, şunu belirtmekte fayda var. Asya'da ligler, e, yıldan yıla değişir ya, iki bin on sekiz yılı, iki bin on dokuz yılı, iki bin yirmi yılı diye. üç sene aslında orada kalıyor ve iki bin yirminin başında, e, yani iki bin yirmi Ocak ayında da Avrupa'ya adımını atıyor. Portekiz'e Santa Clara'ya transfer oluyor. Onun dışında da Japonya milli takımıyla dokuz maçı var. E, ön libero oyuncu. E, orta sahada oynayabiliyor. Sağ bek olarak da oynayam-, oynayabiliyor. Boyu bir yetmiş yedi. E, daha önce adı da Galatasaray'la anılmıştı en sonunda ve genel olarak hani profil anlamında böyle bir oyuncu Morita.
Hı, anladım. Ee, peki artıları eksileri ne dersin? Yani oyun profili saha içinde nasıl bir oyuncu?
Hı hı. Morita'yı şöyle açıklayabiliriz aslında. Ee, hani ben o ya Flat'ta yazdığım şeyi, o kelimeyi kullanmak istememiştim. Çok açıklayıcı olabilir diye düşündüm ama hani bir, e, tırnak içinde o hamallık yapan, köpeklik yapan, o çok çok koşan, doksan dakika içinde sürekli mücadele eden bir oyuncu Morita. Yani, e, futbol teriminde box to box denilen hem savunmaya sürekli yardım etmeye çalışan hem de hücuma çok yardım etmeye çalışan, e, bir orta saha oyuncusu aslında, bir merkez orta saha oyuncusu. Bunun, e, en önemli artısı şu, şu çok, e, çalışkan bir oyuncu olduğu için. Hani Asyalı oyuncuları bilirsin zaten, hani o çalışma azmi, o çalışma etiği çok yüksektir. Morita'nın da aynı böyle şek-, bu şekilde. E, bu konuda, e, Yani takımına sürekli katkı sağlayan bir oyuncu. Ee, çok hırslı, çok e, enerjisi yüksek. Hem toplu oyunda hem topsuz oyunda takımına dinamizm katıyor anlayacağın üzere. Ee, bunun dışında savunmada topu en çabuk şekilde kazanıp en çabuk şekilde de topu hücuma götürüyor. Yani e, ikinci bölgedeki bulunduğu yerde birinci bölgeye gidip topu kazanabiliyor. E, net müdahalelerle. Sonra o topu en çabuk şekilde ya uzun paslarla e, üçüncü bölgeye doğru gönderiyor ya da çok e, çabuk bir şekilde topu sürüp e, boş oyuncuyu pası vererek o hücum aksiyonlarını, kontratakları geliştirebilen bir oyuncu aslında Morita. E, bunun dışında e, artılarını böyle olarak söyleyebiliriz. Ama zayıf yönleri şöyle mesela, çok iyi bir oyun kurucu değildir. Onun dışında çok hani aşırı iyi bir pasör değildir. E, direkt asist yapmaz. Gol katkısı yoktur. Yani istatistiksel anlamda hani otuz sekiz maça çıksa bir gol iki asist gibi bir e, istatistikle karşılaşmak çok daha olası Morita için. E, yani oyuncu genel olarak hani çok aşırı öne çıkan e, bir oyuncu değil. Tam bir görev adamı ve yaptığı en önemli görev de topu savunmada kazanıp hücum ya da savunmada önde pres yapıp topu kazanıp en çabuk şekilde de üçüncü bölgeye ve hücum aksiyonlarını geliştirmek. Morita böyle bir oyuncu.
Ee, şeyden bahsetmek, bu karar verme hızı oyuncunun hızlı dedik, işte hızlı bir şekilde atağa çıkarıyor dedik.
Hı hı. Evet.
Mesela Fenerbahçe'nin oyun temposuna tek başına bir etkisi olabilir mi? Ne dersin?
Yani Fenerbahçe'de şimdi şöyle açıklayabiliriz.
Hızlı karar verme olarak.
Hani Pereira'nın oynatacağı oyunda üçlü savunmada daha çabuk topu çıkaran, e, çevik, e, atletik oyuncuları e, istiyor Vitor. Hani hem Kim hem Tisserand hem Szalai öyle. Orta sahada hani şu anda en önemli iki oyuncusu Gustavo ve Sosa gibi gözüküyor. İkisinde öncelikle yaşı bir kafada durulması gerekiyor. Yani ikisi de otuz dört otuz altı yaşında, yani gerçekten yaşlı oyuncular. Bunun dışında e, Sosa daha oyun kurucu, Gustavo daha defansif bir oyuncu. Stoper olarak bile oynuyor zaten Gustavo ki geçen Helsinki maçında da gördük. Ee, kanat beklerine gelirsek e, birisi Osayi gibi gözüküyor ya da Nazım oluyor. Ki sağ bek ya da sağ açık aslında. Kanat bekle alakası yok. E, solda kimse yok. Bütün bunları düşündüğümüzde savunmayla hücumu birleştirecek bir oyuncu net olarak yok. O dinamizm katacak. Bu tamamen bu link up olayını yapabilecek, e, o box to box görevini yapabilecek bir oyuncuya bence ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Ya da Vitor en azından böyle de düşünüyor olabilir. Morita tam bu görevi üstlenecek zaten Fenerbahçe'de. Hani şunu demiştim ben, Morita'nın seviyesini Fenerbahçe seviyesi olarak görmüyorum. Oyuncunun kendi seviyesi Fenerbahçe değil zaten. Ama Fenerbahçe'deki orta sahada, merkez orta sahada Morita'ya verilecek görevi Morita box to box oyuncusu olarak en iyi şekilde yapabilecek oyunculardan ki maliyeti çok yüksek olmaz. Dediğim gibi çalışma azmi çok yüksek olduğu için, çok hırslı bir oyuncu olduğu için bu top dağıtımına da gerekli şekilde doksan dakika boyunca durmadan yapar. O bütün o e, Hani basketbolda şey görevi vardır. Rebound almayı, blok koymayı, e, işte ağır savunma yapmayı vesaire hani pis iş olarak, kirli iş olarak görürler. Futbolun kirli işi de hani nasıl da o kirli iş diye tırnak için tabir edebiliriz. Ne olabilir? Hani top kazanmak, sürekli pres yapmak, takımını en çabuk şekilde atağa taşımak. Hani e, öne çıkan bir oyuncu olmayacaktır ama görevini en layığıyla yapacaktır bence.
Peki şey diyoruz hani yüksek yoğunluklu bir şekilde oyuncu pres yapıyor, işte topsuz koşular falan yapıyor diyoruz.
Hı hı.
Hani bunlardaki zeka faktörünü nasıl değerlendirirsin? Mesela gerçekten çok zekice koşular mı yapıyor yoksa koşu yapmak koşu yapıyor?
Hı hı.
Ne dersin?
Ortası, ortası. Yani tamamen hani üf ne kadar zeki bir oyuncu diye demek e, mümkün değil bence Morita hakkında. E, hatta şunu da belirtmek istiyorum. Hani tamam üniversitede futbol oynadı ama Kawasaki ile en üst seviyede birinci ligde yirmi iki yaşında futbol oynamaya başladı Morita. Yani iki bin on sekiz yılında en üst seviyede futbol oynamış, oynamaya başlamış bir oyuncudan bahsediyoruz ve her ne kadar iki bin yirmi sezonunun en iyi on birine de seçilse de, hani dokuz maça da çıksa Japonya milli takımıyla, genç milli takımıyla hiçbir maçı yok. Ee, Avrupa'da yalnızca yarım dönemdir oynuyor. Santa Clara'da, e, Portekiz'de yarım dönemdir oynuyor. E, yarım sezondur oynuyor. Orada da performansı yeterli. Ama şöyle bir durum var. Hani tecrübesi, oyun içi tecrübesi ve Avrupa'da bu seviyedeki oyun tecrübesi çok yok. Yani daha içgüdüsel oynuyor. Hani ona diyorlar ki Morita ya da Hide, hani Hide Morita adı. Hide koş oğlum diyorlar mesela. Anladığım kadarıyla o savunmaya yardım sürekli yapıyor. E, topu ileriye taşımaya çalışıyor ve bu rolü üstlen, üstlenmiyor sadece ve bu kadar zaten. E, bu yüzden o zeka kısmında hani oyuncu gayet hani doğru işler yapıyor. Öyle gerekli zamanda doğru faulleri de yapan bir oyuncu mesela atakları kesebilmek için. Ama hani o takımın beyni olacak bir oyuncu olamaz Morita zaten. Hatta böyle bir oyuncu kadrosunda da zaten olamaz. Eğer Mesut ilk on bir oynayacaksa, yanında Sosa oynayacaksa, hatta ve hatta atıyorum geride Salah ya da kim oyun kuracaksa. Böyle düşünüyorum ben.
Yani aslında puzzle'ın aranan parçası böyle ne denir?
Evet.
Boşlukta kalan şeyi dolduracak parça olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
E, peki şey ne dersin hani bu oyuncunun bir yatırım potansiyeli, yatırım olarak bir potansiyeli var mı? Mesela Galatasaray'da gördüğüm hani oyuncular hem performans verebilecek hem para kazanabilecek isimler.
Hı hı.
Ne dersin? Para kazanabilecek bir adam mı?
As- Ya şöyle, yirmi altı yaşında olduğunu tekrar belirteyim. Yani yaş olarak e, bir sonraki satışta böyle inanılmaz gelir getirebilecek bir oyuncu değil. Bence e, Fenerbahçe'den de bir yere bonservisiyle transfer olacaksa e, sanki Santa Clara'dan Fenerbahçe'ye olacak transfer bedelinin daha yüksek olacağını tahmin ediyorum ben. Hani o tra- kariyerinin transferi büyük ihtimalle Portekiz'den Türkiye'ye olacaktır diye düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin de oynayabileceği belki de en top seviye kulüpte olabileceğini düşünüyorum. Bu da sırf hani oyuncunun kendi genel kalitesine e, bakarsak dediğim gibi tek bir görevi yapabilecek bir oyuncu, o görevi de iyi yapabilecek bir oyuncu.
Eğer Avrupa'da e, başarılı olursa Fenerbahçe, Morita'nın Japonya'da da mesela Dünya Kupası gelecek. Orada ilk on bir oynarsa, orada da başarılı olursa, Fenerbahçe ile de ligde de başarısını sürdürebilirse, atıyorum yirmi sekiz yaşında Premier Lig'in daha alt seviye takımlarına, atıyorum Almanya'nın biraz daha orta sınıf takımlarına vesaire, hani üç milyona gelecekse, e, Fenerbahçe, ki şunu da belirtmekte fayda var. E, Kawasaki'ye de bedavaya gitti. Bonservissiz gitti. Portekiz'e de sözleşmesi sona erdikten sonra gitti. Hani üç milyona gelse atıyorum transfer bedeli olarak, ki o civarlarda düşünüyorum ben. Hani iki üç arası olacaktır. beş milyona belki e, Arap ülkelerine de transfer yapabilir.
Hı hı.
E, ama bunun dışında çok ekstradan üf hani yatırım, hani beş milyon alacağız on beşe satacağız gibi bir e, düşün şey bir düşüncesi olmayacaktır zaten Fenerbahçe'nin. Öyle de bir gelir de getirmeyecektir diye tahmin ediyorum.
Peki yani şeye ne diyebiliriz? Mesela işte bu dönem e, Ozan Tufan'ı kaybetti Fenerbahçe.
Hı hı.
İngiltere'ye transfer oldu. Hani Ozan da tabii ki yani inanılmaz çalışkan bir oyuncu diyemesek de o da yani bu bak ne denir? Box to box hani profiline bir bakıma uyan bir oyuncu.
Evet.
Çok daha skorer bir oyuncu o açıdan baktığında inanılmaz iyi uzaktan şutlar olan bir oyuncu.
Hı hı. Hı hı.
Ne dersin hani yerlisini sattılar da yabancısını alıyorlar gibi bir kıyaslama olabilir mi?
Hı. Ya öyle söylediler. Ben hani Japon Ozan'ı alıyoruz diye anladım diye tweetler geliyordu bana. Katılmıyorum çünkü Ozan'ın e, hani Ozan'ı biz box to box olarak görüyorsak Morita kaç tane box'tır artık onu bilemiyorum. Yani e, Ozan'ın yaptığı şeyler çok iyiydi. Hani teknik açıdan Morita'dan daha iyi. Hücuma katkısı Morita'dan kat be kat daha iyi. Uzaktan şutlarıyla mesela. E, genel olarak oyuncu profilinin kalitesi zaten hani belli. Ozan Türkiye milli takımın oyuncusu. Şimdi yurt dışına İngiltere'ye Premier Lig'e transfer oldu sonuçta. E, Morita öyle bir transfer yapacak oyuncu değil. Seviye olarak da o kadar iyi değil. Ama görevini layıkıyla yerine getirebilecek bir oyuncu. Ozan'ın savunmaya e, doksan dakika boyunca yaptığı katkıyla Morita'nın yapabileceği katkı potansiyelini düşündüğümüzde Morita'nın o savunma kısmına katkısını ben daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ozan'dan e, daha az e, hani topla ileriye çıkacaktır. Hani daha net paslar atmaya çalışacaktır. Çok e, hani gol arayayım hadi ya da işte daha ön tarafta pres yapayım gibi düşüncede de olmayacaktır. Gerçekten Fenerbahçe taraftarları Morita transferi olduğunda şunu beklemeli. Bu adam orta sahayı, ikinci bölgeyi top, topla, toplamaya çalışacak. Hani atıyorum Sosa'yla mı yan yana oynuyor, Zajc'la mı yan yana oynuyor? Onlar daha önüne çıktığı zaman daha arkada kalacak. Gustavo'yla mı oynuyor? Gustavo daha geride beklerken e, o daha öne çıkacak mesela Morita ve top kaybedildiğinde ön, daha önde pres yapacak. Atıyorum topu mu kazandı? Anında kanatlara atacak topu ya da Mesut'la buluşturmaya çalışacak. Yani bu kadar. En en basit görevleri üstlenecek. Onu doksan dakika boyunca istisnasız her maç Beklentinin, beklentiler kadar verebilecek bir oyuncu olacak Morita. Hani e, öne çıkan o şaşalı bir oyunu göremeyiz ki Morita'dan, ki zaten de bunu da bekleyeceğini düşünmüyorum ben. Hani Ozan'ın vereceği o katkı, hani o ne yaptı Ozan diye diyeceğimiz aksiyonları Morita hiçbir şekilde yapamayacaktır diye düşünüyorum ben.
Peki hani mesela oyuncu için dedik işte yani iyi, çok iyi bir oyun kurucu değil dedik, skorer değil dedik.
Hı hı. Evet.
Ne dersin mesela oyuncu diyelim ki ülkeye uyum sağlayamadı, işte kadroya hemen giremedi, işte yedeklerde kaldı, işte üç milyon euro da mesela bir bonservis bedeli verildi ki bu aslında bir Türk kulübü için ufak bir para da değil yani şey olarak baktığımızda.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Hani bu uyum sağlayamadı, skor yapamadı, oyun kuramadı, işte hata yapıyor maçlarda falan.
Hı hı.
Hani ne dersin taraftarın e, tepkisini hemen alacak mıdır? Ne dersin yani öyle bir tepki profil olur mu?
Yani Türkiye'deki biliyorsun futbol taraftarlarının çok ilginç bir e, hani beğenme profili var diyeyim. Hani gel, gol attığı zaman beğeniyor, beğeniyoruz sonuçta. İyi asist yaptığı zaman beğeniyoruz. İşte iyi savunma yaptığı zaman beğeniyoruz. Bir de çok koştuğu zaman beğeniyoruz oyuncu. Hani bu kategorilerde Morita'nın çok koşan kategorisine teknik olarak girmesi gerekiyor. Hani ilk on bire giremedi diyelim. Rotasyon oyuncusu olarak alındı diyelim ki ben hani oynarsa e, ya yani fark etmez aslında kiminle oynayacağı. Gustavo ile yan yana olması biraz daha mantıklı sanki. Çünkü Salah ile Tisserand biraz daha öne çıkarsa hani e, oyun kurarken Gustavo kimin yanına geri gelir mesela iki oyuncu olarak. Morita daha ortada kalır. Onu tam o savunmanın ortasında kalır diye düşünüyorum. E, özür dilerim, orta sahanın ortasında kalır. Morita bunu bile yapamazsa altmışta girse, yetmiş beşte girse o tempo düşük Fenerbahçe takımında ki orta sahadaki oyuncuların yaşını da biliyoruz. O e, dinamizmi katabilecek bir oyuncu. Aa adam ne koşuyor baksana diyecek mesela Fenerbahçe taraftarı ya da dakika doksan nasıl top almaya çalışıyor insanlar yorulmuşken gibi böyle hani çok spesifik şeyleri beğen ve aynen beğendirtecektir diye tahmin ediyorum ben.
İnceleşmiş.
Ee, ben ilk on birde her maç oynayacağını düşünmüyorum. Oynadığı zaman e, yani yüzde sekseninde ilk on bir oynasa o e, link oyununu, box to box oyunu özellikle Avrupa'daki maçlarda da bence e, öne çıkabilecektir diye düşünüyorum Fenerbahçe takımıyla. Genel olarak taraftarların son, tekrar onu söyleyeyim. Çok bir şey beklememesi gerekiyor. Bu adam alınırsa bütün maç koşacak. Bütün maç top toplamaya, e, boştaki topları kazanmaya, kazandığı zaman o topları en çabuk şekilde ileriye taşımaya çalışacak. Hani gol atarsa ne güzel, asist yaparsa ne güzel, ekstra katkı. Ama e, üf ne topçu aldık e, kısmını diyecekse Fenerbahçe taraftarı, üf ne topçu aldık doksan dakika boyunca duş, durmadan koşuyor diye diye bir e, söylemleri olur diye tahmin ediyorum en fazla.
Yani aslında oyuncu özetlemek gerekirse yani bu düşük riskli ama hani her şekilde bir şekilde katkı alınabilecek.
Hı hı.
Yani futbolda sonuçta böyle transferlere de ihtiyaç var. Hani kirli işleri yapacak aslında çok değişik bir profile kadrosuna katıyor Fenerbahçe.
Tabii.
Belki de tam aranan isim olacak bu isim.
Aynen öyle. Bunu birlikte göreceğiz artık transfer oldu.
Yani zaten bitti gibi transfer.
Vitor Pereira nasıl oynatacak? Aynen. Böyle düşünüyorum ben.
Evet.
Hı hı. Hayırlı olsun diyelim o zaman Fenerbahçe.
Evet.
Fikirlerin için teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Bilgilerin için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.